Evet, herkese hayırlı sabahlar diyerek ben de sözlerime başlamak istiyorum. Tanzimat sonrası Osmanlı fıkıh düşüncesinde modernleşmenin geleneksel tarihi referansları üzerinde bazı temaslarda bulunacağım. Aslında kaynaklara dönüş hareketinin bir farklı versiyonu olarak karşımıza çıkan bu durumun usulü fıkıh yorumlarında yol açtığı tırnak içinde laik bir usul fıkıh arayışına çok özet olarak inşallah temas edeceğim. Tanzimat sonrası dönemde esasen içtihat tartışmalarının iki tezahür şeklinden söz edilebilir. Bir tanesi ahkamın değişmesi tartışması. Mevcut hükümlerin değişme gerekçesiyle yeniden hükme bağlanması meselesi bununla ilgili. Mecellede ve onun hazırlık süreçlerinde çokça gördüğümüz, duyduğumuz Nasa erfak ve maslahat-ı asra evfak, günün ihtiyaçlarına, şartlarına, insanların durumlarına en uygun çözümlerin bulunması, mevcut çözümlerin bu şekilde yeniden gözden geçirilmesi anlamına gelen bu ifade oldukça geniş bir yer buluyor kendisine bu dönemde. Bununla ilgili bazı şeylere tekrar değineceğim. İkincisi yeni meseleler hakkında nasıl hükme varılacağı sorusu. Burada da yeni bir usulü fıkıh ya da yeni bir içtihat tarzı diyebileceğimiz, böyle söylenen, en azından böyle olduğu iddia edilen bir takım teklifler, öneriler ortaya konuluyor. Bunun tabii en önemli yönü eskinin şiddetli bir eleştirisi, mevcut durumun eldeki klasik yaklaşımla çözülemeyeceği bir takım yeni kavramlara ya da yeni mekanizmalara ihtiyaç olduğu tespiti. Özellikle lafızcı yaklaşımın eleştirildiği bazı örnekler var. Mesela Ali Suavi bu konuda bu dönemde sahip olduğumuz az örneklerden birisi. Zaten yani Tanzimat'tan Meşrutiyet'e kadar olan dönemde çok yoğun bir usul fıkıh tartışmasından bahsedemiyoruz. Ali Suavi'nin kavaide dayalı bir yeni usul fıkıh ihtiyacını dile getirdiği bazı yazıları da var. Hatta örfle ilgili maddeleri bir araya getirerek bir risale yazıyor.
Bu yeni içtihat taleplerinin yani motiflerine, sahiplerine biraz bakacak olursak, dediğim gibi bu dönemde bir kapsamlı teorik düzeyde bir içtihat tartışmasından söz etme imkanımız yok. İşte kanunlaştırmalar başlamış, toplumun mevcut durumuyla teori arasında olduğu düşünülen bir takım gerilimler, eksiklikler var. Bunların telafi edilmesi yönünde arayışlar var. Ve oldukça iktisadi, siyasi, askeri bakımlardan yoğun bir tartışma, bir baskı gündemi var. Burada öne çıkan kavram değişme kavramı. Yani her şeyin değişmesine yapılan önemli bir vurgu. Ahmet Cevdet Paşa'nın da temel vurgularından birisi. Değişmeyle baş edebilmek için mevcut durumu, hali hazırı dikkate almak, hali hazırı bir nevi otorite yapmak gibi bir sonuca varıyoruz buradan. Burada da yine kullanılan kavramlar zamanla bağlantılı, zamanın gerekleri, icab-ı vakt, ilcaat-ı zaman, ihtiyacat-ı asır. Yani zamanın gereklerinin, mevcut durumun bizi tamamen kuşatması ve aslında gidişatımızı belirlemesi gibi bir durumda karşı karşıyayız. Tabii ki bu zamanın gerekleri, ihtiyaç tek başına bir hukuki gerekçe, bir yenilenme gerekçesi ya da bir mekanizma sunacak durumda değil. Dolayısıyla bunun gerçekleştirilmesi için değişmeyle alakalı örf, istihsan, zaruret, maslahat gibi kavramların daha fazla tartışma gündemine geldiğini görüyoruz. Bu arada Mecelle mazbatası elbette değişme Ahmet Cevdet Paşa'nın kendi şahsi yazılarında olduğu gibi dibacesinde yer verir. Aslında gerekçelendirmelerin, hükümlerin tercihinde takınılan tavrın temel açıklaması bu değişme ve mevcut durumdur. Ama bununla yetinir mecelle. Değişime uygun yeni hükümler konulması noktasında çok fazla ileri bir adım atmaz. Yapılan şey Hanefi mezhebi içindeki görüşlerden seçmelerin yapılabilmiş olmasıdır. Mecellenin kendi açısından iddialı olarak yapabildiği şeylerden birisi budur.
Bu dönemde çözüm için aslında esasdan çok forma dönük bir çözümle karşılaşıyoruz. Bulunan çözüm geçmiş birikimin yeni bir formda, yeni bir biçimde ortaya konmasıdır. Esasen mevcut sahip olduğumuz fıkhi birikimle bir sorunumuz yoktur bu anlayışa göre. Mesela Yeni Osmanlılardan Namık Kemal'in de işte o gün için yani şeriatın mevcut ihtiyaçlarının hepsini karşılayacak birikime, tecrübeye ya da malzemeye, ahkama sahip olduğunu, önemli olan şeyin bunun kaynaklardan uygun bir biçimde yeni bir dile aktarılması, o günün ihtiyaçlarını karşılayacak bir nizama, bir düzene, bir forma kavuşturulması olduğunu ve dolayısıyla başka bir arayışa, başka bir hukuk düzeni, başka bir hukuk sistematiği arayışına girmenin anlamlı olmadığını vurgular. Bu dönemdeki mecelle örneğinde elimizdeki somut örneklerden birisi olduğu için değişme esasta değildir, örneklere tatbiktedir. Yani yine güncel olana uydurmaktadır. Örfün önümüze getirdiği durumla mevcut teori ya da kural arasında bir uyuşturmadan ibarettir. Mesela bunun için mecellede verilen örnek ilginç. Yani değişmeyi gösteren örnek olarak işte geçmişte bir evin bir odasını görmekle bütün evin diğer odalarının görülmüş sayılacağı ve dolayısıyla muhayyerliğin kalkacağı hükmünün artık söz konusu olmadığını, işte evlerin farklı odalarının olduğunu, tek bir odayı görmenin yeterli olmayacağını, böylece bu mevcut durumdaki, hali hazırdaki değişimin hükme tesiri için verilen örnek budur. Bu tartışmalar İkinci Meşrutiyet sonrası, yani 1908 sonrasında daha bir içtihat tartışması, yeni içtihat arayışları görüntüsüne bürünecektir. En azından söylem olarak böyle olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İçerik olarak bunun gerçekten bir içtihat tartışması olup olmadığı tartışmalıdır. Siyasetin ciddi bir etkisi çünkü söz konusudur. 1908 sonrasında içtihat tartışması ya da tırnak içinde yeni içtihat arayışları dediğimiz hareketleri besleyen çok güncel gelişmeler var. İşte meclisin açılması, mecliste yeni kanunların yapılması ihtiyacının ortaya çıkması veya eskilerin tadil edilmesi, eksiklerinin giderilmesi önemli bir ihtiyaç olarak ortaya çıkıyor. Dış etkiler, Mısır, Orta Asya, oralardaki yenilikçi düşüncelerin Hızla artan matbuatta yer alıyor olması. 1908 inkılabı olduğu zaman ya da başka bir tabirle hürriyet ilan edildiği zaman hemen ertesi gün kurulan onlarca, yüzlerce dernekten ve matbuattan bahsedebileceğimiz bir dönem bu. İşte içlerinde Sırat-ı Müstakim gibi dergilerin olduğu. Dolayısıyla buralara yansıyan fikirlerin de aslında böyle bir tartışmayı bir miktar daha içerikli hale getirdiğini söyleyebiliriz. Değişimin gerekli olduğu ve bu değişim için bir takım yeni araçlara ihtiyaç olduğu tespitinden sonra bu araçlar hangi yollar üzerinden sağlanabilir? Ne gibi araçlarla bu değişmeye uygun yeni hükümler vaz edilebilir? Bunun yolu açılabilir. Tabii ki dediğim gibi bu dönemde en önemli bu tartışmanın kaynağı meclis gündeminde olan, toplumun gündeminde olan yeni kanunların yapılması. Bunlar hangi esasa göre yapılacak? Ki bu dönemde dışarıdan hukukçu ithalinin düşünüldüğü bir dönemdir. Yani Avrupa'dan kanunların iktibas edilmesi. Zaten bir iktibas tecrübemiz var Tanzimat'la başlayan. Ama eksik olan özellikle medeni hukuk alanında, aile hukuku alanındaki hususlarda yapılacak kanunlarla ilgili bunun zeminini teşkil edecek teorik sorunlar. İşte bunları yapacak olan kimdir? Yani bu teşriği kim yapacak? Buna selahiyetli midir? Hangi araçları, usulleri kullanarak, hangi kayıtlarla, hangi sınırlarla sınırlı olarak bunu yapabilecek? Bu tartışmalar çok güncel, çok acil tartışmalardır. Ve dolayısıyla yani meseleye aslında birçok taraf dahil olmuş oldu. Bir akademik bir soğukkanlı ya da kendi köşesinde yapılan bir tartışma değil bu. Gazete köşelerinde her türden meslek erbabının, avukatından, gazetecisinden, milletvekilinden meseleye dahil olduğu, kalem oynattığı bir konu haline geliyor bu tartışmalar. Dolayısıyla bir popülerleşme ve tırnak içinde söylersek bir avamlaşma da bu meselenin tartışılmasında söz konusu. Yani zemin biraz yerinden kaymış oluyor. Değişimi meşrulaştırmak ve ona uygun yeni çözümler bulabilmek için ortaya konulan görüşler içinde en önemlileri ahkam tasnifleri, ahkamın yani mevcut durumun hukuka, hukuki düzenlemeye konu olacak davranışların tasnif edilmesi. Bu tasnifler daha çok işte değişen değişmeyen hükümler, dini hükümler, hukuki hükümler ya da dünyevi hükümler, Gibi ahkam tasniflerine yol açıyor. Ben bunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Bu dönemde gündeme gelen bir başka çıkış yolu ya da bu tartışmaya katılanların en azından bir kısmının bir araç olarak ortaya sürdüğü fıkıh tarihine, geçmiş birikime müracaat etmek ve bugünün problemlerini çözmek üzere o tarihi yeniden kurgulamak ya da bir içtihat tarihi olarak, yine bunu tırnak içinde söylüyorum, bir içtihat tarihi olarak bu tarihi okumak, o tarih boyunca ortaya çıkmış olan tecrübeleri yan yana getirmek şeklinde. Mesela aynı dönemde Musa Carullah'ın Sebil-i Reşat'ta yayınlanan bir yazısında usul kitaplarındaki delillere ilaveten teşri'de dikkate alınması gereken yeni deliller arasında tarihin şehadetini ilk sıraya yerleştiriyor. Diğer deliller bundan sonrakiler hayatın tecrübesi, aklın delaleti, içtimai hacetler ve zamanın talebi. Aslında hemen hemen hepsi birbirine destekleyen, aynı noktaya çıkan şeyler. Yeni dönemin ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir geçmiş kurulması meselesi, başlangıçta söylediğim gibi aslında kaynaklara dönüş meselesiyle de ilgili kaynaklara dönüp oradan bugün için neyi değiştireceğimiz, hangi kaynaklara hangi gözle bakacağımız, onlardan neyi alıp neyi almayacağımız gibi bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Tabii yeni durumda yeni çözümler için bir imkan sağlıyor bu. Aynı zamanda tarihe gitmek, tarihte olan şeyleri biraz daha kutsamak ya da onların iyi yönlerini ortaya çıkarmak, mevcut durumun ne kadar kötü olduğunu, mevcut durumun asla sürdürülemez bir şey olduğunu da ispatlamak için güzel bir araç. Onun için ilk 4 asır, Hicretten sonraki ilk 4 asır, içtihat faaliyetinin kurumlaştığı dönem olarak bir müsbet referans noktası oluyor. Sonraki devrede daha çok menfi yönleri, yani aklımıza gelebilecek en korkutucu, en ürkütücü tanımlamalarla, karanlıkla, yani son derece pejoratif ifadelerle tanımlanan menfi bir dönem olarak önümüze konuluyor.
Bu arada 1912 yılında bir yeni ilim dalı olarak, bir ders konusu olarak fıkıh tarihi dersi eğitim sisteminde yerini alıyor. Ve bununla ilgili bazı dersler de yapılıyor. Halim Sabit mesela bu konuda metinler üreten kişilerden birisi. Fıkıh tarihi dersi 1924'te medreseler kaldırıldıktan sonra yeniden açılan İlahiyat Fakültesi içinde merkezi derslerden birisi. Orada da usulü fıkıh bulunmuyor ama fıkıh tarihi bulunuyor. Çünkü vurgu bu tarihi tecrübeden bugünün meselelerini çözecek bir çıkış yolu bulunabileceği tespitine dayanıyor. Dolayısıyla bu dersin ihdasıyla beraber bir fıkıh tarihi telifatı da başlamış oluyor. Bu telifatın içinde bir kısmı tamamen mevcut tabakat ya da tarih kitaplarında bulunan bir takım bilgilerin herhangi bir arayış ya da yaklaşım bir taraf olmaksızın aktarıldığı metinler var. Buna karşılık işte içinde Halim Sabit, Seyit Bey gibi kişilerin yer aldığı bu tarihi malzemeyi yeniden dizayn eden, yeniden düzenleyen, içine bir takım yeni tasnifler katan bir yaklaşım da söz konusu. Bu yaklaşımın tabii ki en önemli kısmı dönemlendirmeyi içeriyor. Fıkıh tarihi telifatı, evet, yani hakikaten çok eski bir, bu gözle, bu yaklaşımla, bu tasnifle çok eski bir geçmişe sahip değil. İşte yani 1910'lu yıllarda Osmanlı'da gördüğümüz bu tarz telifatın hemen hemen benzer dönemlerde Arap ülkelerinde de işte Hudari ve benzeri müellifler tarafından benzer dönemlendirmeler yapılarak ortaya konduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun ıslahçı söylemden, işte Dihlevi'den kaynaklanan bir takım geçmiş mirasları var. Bu noktada tarihin önem kazanıp tarihteki gelişmelerin en az usul fıkhın yerleşik bilinen kısımları kadar yeniden çalışılması gerektiğini söyleyen içtimai usul fıkıh tartışmaları var. Onlara da kısaca bahsedip bitireyim, vaktim çünkü azaldı. 1914 yılların ortamında savaş ve İttihat Terakki'nin mutlak iktidarını kullandığı dönemde Fıkıh tarihinin ve fıkıh tarihi içindeki aslında uygulamaya dayanan, örfe dayanan şeylerin, örneklerin daha fazla çalışılması, bunların üzerinde daha fazla durulması ve bugün için buralardan bir yeni metot çıkarabilme arayışı Ziya Gökalp'in öncülüğünde, onun talebesi sayılan Şakir ya da arkadaşı Halim Sabit'in geliştirdiği, biraz daha içini fıkhi olarak doldurduğu bu söylemde örf, nasla hemen hemen eşdeğer bir kaynak değerine kavuşuyor. Hüsn kubuh değerlendirmesinden hükümlere medar olmasına kadar. Dolayısıyla örfün iyi çalışılması, fıkıh tarihindeki bu değişmeye açık mekanizmaların daha iyi tetkik edilmesi bu arayışın en önemli vurguladığı hususlardan birisi. Örfe dayanıldığı zaman bugünkü hüküm çıkarmalar için, yani yeni oluşturulacak hükümler için elinizde yeni mekanizmaları kurma şansınız var. Halim Sabit bir sonraki aşamada bu içtihat arayışını bir teşri faaliyeti olarak ifade ediyor. Buna dönük yazılar yazmaya başlıyor. Örften bir sonraki aşama bunun icma kavramıyla bağlantılandırılması. Dolayısıyla icmanın bir sonraki aşaması da bildiğimiz gibi parlamenter sistemde, yani hukuku yapacak kişilerin buna dair bir toplumsal meşruiyete sahip olmaları. Bu seçim olabilir, atanma olabilir veya başka bir şey olabilir. Böylece hukukun ne olduğuna karar verme noktasında tırnak içinde bu yeni icmanın otorite sahibi bir kavram olarak devreye alındığını görüyoruz. Hocam son şey. Tarihe getirilen bu yeni yorum, tarihten bugüne taşıyacağımız noktaları araştıran bu yorum, sonunda bu demin bahsettiğim ahkam tasniflerinden de büyük ölçüde beslenerek, yani dini hükümler, dünyevi hükümler, menasik-i İslamiye veya hukuk-i İslamiye ayrımından da beslenerek diyorlar ki, evet, usulü fıkıh menasik-i diniye kısmında otorite sahibi olabilir. O konudaki gelişmeleri yorumlayabilir, onları yeniden üretebilir, onlara zemin sağlayabilir. Ama hukuku İslamiye dediğimiz hayata dair, günlük işlere dair, insanların muamelelerine dair olan kısımlarda örfe dayalı bir usul fıkıh geliştirmemiz lazım. Tabii bunun tercüme edilmiş anlamı Dini referanslardan, naslardan bağımsız, onlardan ayrı bir hukuk kaynağı, hukuk tanımlaması, hukuk prosedürü arayışı demek oluyor. Onun için başlıkta laik usul fıkıh tabirini kullandım. Bu bana ait bir tabir değil, yine dönem içinde Gökalp'in, Halim Sabit'in çizgisini takip eden nesiller 1920'li yıllarda, 23-24 yıllarında bu başlığı taşıyan programlar yayınlıyorlar. Yani laik bir usul fıkıh nasıl olur? Temeli tarihi vurgunun öne çıktığı, örflerin tarihinin ve bu örflerle hukuki ihtiyaçların nasıl giderildiğinin tarihinin çok iyi araştırıldığı bir nastan bağımsız düşünce alanı. Böylece laik bir usul fıkha doğru yol almış oluyoruz. Ben böylece bu serüveni özetleyebilirim. Tabii ki çok yönleri, çok detayları gündeme getirilmiş yeni kavramlarıyla hakikaten üzerinde durulmaya değer bir konu. Ama tek sorunu büyük ölçüde günlük tartışma zeminine kurban edildiği için bir avamlaşmanın, yani usulü fıkıh zemininden daha çok günlük pratik kaygılara hizmet eder bir şekle dönüştürme tehlikesi taşıdığı için aynı zamanda sorunlu bir alan. Teşekkür ederim.
Biz de Sami Bey'e teşekkür ediyoruz. 5 dakika içerisinde bir iki soru alabiliriz.
Öncelikle bu kısa ve özlü konuşma için çok teşekkür ederim.
Açık değil.
Geliyor zannediyorum. Bu İslam hukuku ile münasebet, yani örfün öne alınması, paralel bir şey hemen şey aklıma geliyor. Batı'da 18, 19'da özellikle Alman hukuk ekolü Roma hukukuyla kanunlaştırmada neyi esas alacağız? Orada da Roma hukukunun böyle bir baskısı var. O başka bir teklif geliyor. İşte aslında kendi örfümüze uygun bir hukuk sistemi geliştirmemiz lazım. Acaba bu bizde laik yazanlar, o dönemde münasebetler var, değil mi? Veya alışveriş var. Onunla bir işi bir şekilde bir irtibat var.
Yani evet, o tür şeyler var. Bu von Savigny, yani bu görüşleri ağırlıkla tabii Almanya her ne kadar bizden sonra yaşasa da kanunlaştırma tecrübesini. Yani bu tür etkilenmelerin olması muhtemel ama yani Doğrusu bizdeki gelişmeler, tabi bu biraz aslında bu tartışma Tanzimat'ın yorumlanmasıyla da ilgili. Yani Tanzimat'ın yorumlanmasında da çok farklı anlayışlar var. Yani Batı tesiri, içeriden dinamikler, işte hangi ülke daha çok tesir, Fransız tesiri mi vardı yoksa işte başkaları mı? Biraz Tanzimat'ın yorumuyla da bunun alakası var. Ama ben çok çok yaygın bir şekilde bu düşüncenin etkisinde kalınarak bu tartışmaların yürütüldüğü kanaatinde değilim. Biraz sonradan biz bunu görüyoruz. Yani mesela işte Osmanlı son dönem modernleşme tarihini bir sekülerleşme tarihi olarak yazan literatürler, başta Berkes'in mesela kitabının ismi zaten bunu ima ediyor. Burada aslında bir doğrusal iyiye doğru giden bir şey var. Yani ne olduğu tam belli olmayan, hukuk olup olmadığı tartışılan bir fıkıh anlayışından sınırları belli bir ülke, bir nasyonel, yani sınırları olan belli bir sınır içinde uygulanması gereken tek hukuklu bir sisteme bütün tebaa için, Müslüman gayrimüslim, bütün tebaa için uygulanması gerekli olan bir sisteme geçişi bu şekilde bir sekülerleşme çizgisi olarak ve yani ileriye doğru giden iyi bir çizgi olarak gören bir telif tarzı da var. Doğrusu Tanzimat sonrası dönemin İslami açıdan değerlendirildiği literatürde yani bunun epey bir yeri var. Buna Mecelle'yi de katabilirsiniz, diğer şeyleri de katabilirsiniz. Yani bunun bir sekülerleşme tarihi, süreci olarak okunması böyle bir anlayış var. Ama ben yani özellikle tarihçi okulla bağlantı açısından çok ciddi bir bilgilenme olduğunu düşünmüyorum.
Hocam öncelikle teşekkür ederim sunumunuz için. Benim de merak ettiğim hocam hep şunu söyleniyor. Mevcut problemlere fıkhın cevap bulamadı. Bu mevcut problemlerden kastın ne oldu? Yani iktisadi problemler mi ya da bunun da ötesinde biraz daha ileriye götürerek günümüzden o döneme baktığımızda vakayla mutabık mı bu söylem? Yani gerçekten şu tür problemler vardı ve fıkıh buna cevap bulmaya da aciz kalmıştı. Yoksa suni bir söylem mi bu?
Yani özellikle tabii ticari, iktisadi ilişkilerdeki değişimler, hızlı dönüşüm, yani Tanzimat'ı zaten zorunlu hale getiren, Tanzimat reformlarını mecburi hale getiren bir süreç var. Yani bu sürecin en önemli yönü iktisadi boyut. Diğer ülkelerle, özellikle Avrupa ülkeleriyle artan ilişkiler, ticaret, buralardaki belirsizlikler, işin tabii diğer dini boyutları da var. Yani işte gayrimüslimlerin ülke içindeki hakları, bunların önceden bilinebilir olması, menfaatlerinin haleldar olmaması için. Elbette zaten kanun arayışı, aslında kanunlaştırma arayışı Eldeki mevcut problemlere, yani bir takım, onları bir takım esaslara rapt etme arayışı. Ben tabii meselenin daha çok fıkhın içinde kalan kısmıyla o dönem için, yani işte medeni hukuk kısmı, aile hukuk kısmı, zaten diğer bir kısım alanlar seküler yasamaya konu edilmiş durumdaydı. Bu alanlarda yani ihtiyaç duyduğunuz düzenlemeler elinizde hazır olarak yok. Diyelim ortaya bir iktisadi problem çıktığında bir gayrimüslim tüccarla işte bir haliye tüccarının yaptığı işlemlerde bir anlaşmazlık çıktığında bunun nasıl çözüleceğine dair sıkıntılar elbette yaşanıyor. Yani bunlar hayali şeyler değil, bu tartışmaları, bu ihtiyacı Cevdet Paşa Tezakir'de uzun uzun anlatıyor. Yani bu mecelle şeylerine yansımıyor ama Cevdet Paşa'nın kendi tecrübelerinde, kendi yazdıklarında uzun uzun anlatılıyor. Bu bir vaka. Yeni kurulan işte mahkemeler var, karma mahkemeler var. Yani içinde şer'i hakim olmayan, hatta hukukla alakalı hiç kimsenin olmadığı mahkeme uygulamaları var. Dolayısıyla buralarda çıkan sorunlar hayali sorunlar değil. Ama 1908 sonrasında bu sorunlar çok daha gerçek. Çünkü kadının hayata, sosyal hayata katılımındaki artış, iktisadi hayattaki değişimler. Mesela mal tarifi işte mecelleyle ilgili en çok tartışılan hususlardan birisi. Mecelledeki mal tarifi o günün iktisadi ilişkilerine, yeni üretim ya da mal anlayışlarına uymuyor. Dolayısıyla bunun bir şekilde çözülmesi lazım. Bir tarafta güçlü bir dini söyleminiz var. Yani bütün yapı olarak dine dayalı, dine bağlı bir çözüm üretiyor olmanız en azından sözde bekleniyor. Dolayısıyla buna, mevcut ihtiyaçları buna uydurmanın yolu usulüne uygun bir altyapı, bir hukuki zeminin oluşturulmasından geçiyor. Onun için çok hayali değil yani bir zemini var.